Merhaba. 16 Nisan 2020 yeni açılan ilk kullanıcı sonrasında, yönetici kullanıcı sonrasında yönetici olmayan kullanıcıların açılması ile ilgili video. <clears throat> İlk başta sisteme ilk tanıtılan kullanıcı her zaman yönetici kullanıcı olarak sisteme kaydediliyor ve bu kullanıcıyla beraber çalışacak kullanıcıları ilk giren bu kullanıcının tanımlaması bir zorunluluk. Onun dışında eğer yeni bir kullanıcıyı ilk giren kullanıcı gibi açarsanız, yani test 01 gibi açarsak her birinde farklı birer organizasyon, farklı birer yapı, farklı birer market, farklı birer dükkan gibi düşüneceği için beraber çalışacak olan kullanıcıları ilk açan kullanıcının tanımlaması gerekiyor. Bunun için programa ilgili sayfaya giriyoruz ve girişle ilk yönetici olan, ilk açtığımız kullanıcıyı yazarak sisteme giriş yapıyoruz. Evet. İlk kullanıcımızda, yani yönetici olan kullanıcıyla kullanıcı kodumuza sisteme girdik. Buradan kullanıcı yönetimini seçiyoruz. Kullanıcı yönetimi bu kullanıcıyla beraber çalışacak olan kullanıcıları kaydedeceğimiz yer. Web'de şu an çalışıyor. Web uygulamalara git diyoruz. Geldi. Bu kayıt edilen test 01 kullanıcısı, yani ilk başta kayıt ettiğimiz kullanıcı yönetici olarak zaten gözüküyor. Bunu yeni bir, yani bu kullanıcıyla beraber aynı bilgilere ulaşacak, aynı işlemleri yapacak diğer ikinci bir kullanıcı açmamız için buradayken yeniye basıyoruz. Yeniye bastıktan sonra test 01 gibi test 02 diye bir kullanıcı açmıştım ben. Bir mail hesabı açmıştım. Onun üzerinden işlemimizi yapacağız. Şifremizi burada 8 hane vermek zorundayız. Kaydet butonuna basarak var olan bu kullanıcıyı kaydediyorum. Kullanıcı kaydı yapıldı. Okey. Bu kullanıcı gösterdiğimizde altta görünecektir. Bu kullanıcı artık sisteme kaydedildi. Yalnız bu kullanıcı daha aktivasyon yapılmadı. İlk kullanıcı gibi bu kullanıcılara ilgili mail hesabına girip aktivasyonu yapmamız gerekecek. İlgili kullanıcının mail hesabını daha önce açmıştım ve bir mailimiz geldi. Aktivasyon için yine etkinleştir butonumuz var. Etkinleştir butonuna basıyoruz.
Ve kullanıcımız aktive edildi. Artık sistemde hem test 1 hem test 2 kullanıcımız aktif olarak kullanılıyor. Deneyelim, test 2 ile girebilecek miyiz? Çıkış programı bastık. Test 02. Evet. Test 2 ile girebiliyoruz. Yalnız dikkat ederseniz test 2 ile girdiğimiz ve test 2 kullanıcı olduğu için işlem ekleme, çıkartma ya da bir değişiklik hakkı olmuyor. Test 2 artık test 1 ile birlikte çalışan aynı gruba dahil kullanıcıdır ve yönetici özellikleri olmayan, yani normal giriş işlemi yapacak yetkisiz kullanıcı olarak sistemde bulunmaktadır. Ama eğer isterse yetkili kullanıcı bunu yetkisiz kullanıcıları tekrar yetkili kullanıcı olarak tanımlayabilir. Bu videomuz da buraya kadar.